Berekatuhu. Elçiler olarak Suriye İdlib'de İftar organizasyonu yapıyoruz. Dışarıda çok yağmur olduğu için yemeklerimizi buraya indirdik. Gördüğünüz gibi. Allah-u Teala razı olsun. Allah kabul etsin inşallah. Rahmetullahi berekatuhu. ELÇİDER olarak Suriye İdlib'deyiz. Çadır kamplarında İftar organizasyonu yapıyoruz. Çok yağmur var. Ramazan'ın 12. günü Allah gördüğünüz gibi Allah razı olsun, Allah kabul etsin inşallah. Selamun Aleyküm Rahmetullah. Tamam. Ha? Tamam.